Sayın Necdet ÜNÜVAR. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Bakanlarım, Sayın Bakan Yardımcılarım, Müsteşarlarım, Genel Müdürlerim ve TUBİM'in çok değerli mensupları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. <clears throat> Benim de acizane bir takım önerilerimin olduğu son derece önemsediğim bir proje. Hakikaten son derece önemli. 2014-2020 arasında 6 yıllık bir eylem planı son derece önemli. Türkiye'nin şöyle bir uyuşturucu ilgili problemi var. Türkiye maalesef Afganistan'daki Birleşmiş Milletler Suç Ofisi'nin verilerine göre %92 esrar eroinin %92'si Afganistan'da üretiliyor. Oradan batıya geçiş güzergahında batıdaki sentetik uyuşturucuların da özellikle Türkiye'nin güneyine ve Türkiye'nin az miktarda doğusundaki ülkelere geçişinde güzergah üzerinde. Dolayısıyla Türkiye'de uyuşturucuyla mücadele dediğimiz zaman arzın azaltılması son derece öne çıkıyor ve gerçekten arzın azaltılması noktasında başta İçişleri Bakanlığımız olmak üzere, yani jandarmasıyla, sahil güvenliğiyle, Emniyet Genel Müdürlüğü'yle olmak üzere Gümrük Müsteşarlığı ve diğer birimlerimizin, Adalet Bakanlığımızın büyük özverili çalışmalarıyla olağanüstü bir noktada. Önce sunum yapan arkadaşımız da ifade etti. Türkiye bütün Avrupa Birliği ülkelerinden daha fazla uyuşturucu yakalıyor. Türkiye bunu yakalamasa ne olacak? Türkiye yakalamasa bunlar Romanya, Bulgaristan üzerinden Avrupa'ya gidecek. Aslında Türk emniyeti ve güvenlik güçleri bütün dünya gençliğinin zehirlenmesini engelleyen bir ülke konumundadır. Bunun birazcık daha yüksek sesle de vurgulanmasında yarar olduğunu düşünüyorum.
Tabii işin ikinci kısmı talebin azaltılması noktasında her bir bakanlığımız, yani Sağlık Bakanımız, Aile Sosyal Politikalar Bakanımız ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız da özellikle bu konulara vurgu yaptı. Her bir bakanlığımız kendisi ile ilgili konulara, kendi birimlerine müracaat eden kişilere olağanüstü yardım ediyor. Gerçekten Türkiye sosyal devlet olmanın şefkatli yönünü bu yönüyle bütün cömertliğiyle gösteriyor uyuşturucu kullanan kişilerimize. Fakat şöyle bir sorun var. Ben bu sorunu özellikle vurgulamak isterim. Daha önce TUBİM Başkanımızla ve daha sonra da İçişleri Müsteşarımızla, Emniyet Genel Müdürümüzle toplantılar yaptık. Orada da konu gündeme geldi. Talebin azaltılması noktasında koordinasyonla ilgili sıkıntılarımız var. Yani bu sıkıntılarımızı bizim gidermemiz lazım. Bir kişi uyuşturucu bağımlısı tedavisi olması gerektiği zaman AMATEM'lere başvurduğu vakit mükemmel tedavi oluyor. Veya rehabilitasyon olması gerektiği zaman, cezaevine düştüğü zaman, cezaevinden çıktıktan sonra suçunu, cezasını çektikten sonra topluma kazandırma noktasında gerçekten çok ciddi sıkıntılar var. İşte orada koordinasyonla ilgili yönü biraz güçlendirmemiz lazım. Tabii burada uyuşturucu sadece bugünün problemi değil, aslında yarının problemi, yarınlarda daha ciddi sıkıntıların da olacağı bir noktayı görüyoruz. Çünkü her geçen gün dünyada ve Türkiye'de uyuşturucu kullanımı ilgili istatistiki veriler daha da artıyor. Dolayısıyla bizim koordinasyonla ilgili talebin azaltılması noktasındaki koordinasyonu güçlendirmemiz lazım. Biz 2008'de Sayın İçişleri Bakanım komisyon raporumuzu yaptığımız zaman o zaman Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulmamıştı. Yani Kadın ve Aileden sorumlu Devlet Bakanlığı'ydı. O zaman TUBİM bir birim halinde görev yapıyordu. Daha sonra şube müdürlüğü konumuna geldi ve şu anda KOM Daire Başkanlığı'na bağlı bir şube müdürlüğü olarak çalışıyor, görev yapıyor. Özellikle talebin azaltılması noktasında da yük TUBİM üzerine bindiği için TUBİM bir yandan arzın azaltılması, bir yandan talebin azaltılması noktasında maalesef etkinliğini istese de çok fazla artıramıyor. Dolayısıyla biz o zaman 2008'deki raporumuzda bunun Başbakanlığa bağlı bir genel müdürlük seviyesine çıkarılması gerektiğini ifade etmiştik. Aslında Batı'ya baktığımız zaman Fransa örneği en güzel örneklerden birisidir. TUBİM'den yetkili arkadaşlarımızın da iştirakiyle bir Fransa'ya çalışma ziyareti yapmıştık komisyon olarak. Ve orada gördüğümüz tabloda MILD dediğimiz uyuşturucu konusunun önlenmesi, tedavisi, takibi filan gibi konularda Hem talebin azaltılmasının bütün boyutlarıyla iyi bir koordinasyon şeklinde çalıştığını görmüştük. Ve orada Başkanlığın Cumhurbaşkanı tarafından Başkan Yardımcısının da Başbakan oluru ile atandığı bir yapı vardı. Orada daha küçük ama daha koordineli bir nokta söz konusu. Bizim özellikle bu noktayı, yani talebin azaltılması noktasındaki koordinasyon problemlerini gidermeye matuf mutlaka çalışma yapmamız lazım. Yani bu koordinasyonu biz gideremezsek o zaman biz yine çok fazla uyuşturucuyu mükemmel bir şekilde yakaladığımız ama talebin azaltılması noktasında kurumlarımıza gelen kişileri en güzel bir şekilde tedavi ettiğimiz, rehabilite ettiğimiz ama bizim kurumumuza hasbelkader gelememiş kişilerin yine toplumda maalesef uyuşturucu tacirlerinin eline düşeceği bir noktayla karşı karşıya kalacağımız noktasındayım. Bu TOKEP projesinin, yani 6 yıllık eylem planının aslında ila nihaye sonuna kadar, yani bu ülke yaşadığı sürece olacak şekilde koordine edilmesinde yarar var. Çünkü TOKEP'te önleme var, tespit var, tedavi var ve rehabilitasyon var. Belki bir de iş ve meslek edindirme ile ilgili konuyu da oraya ilave ettiğimiz zaman aslında bunu bir devlet politikası haline getirip, belki de bilmiyorum Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız mı ifade etti, bir YPK kararı haline getirip bir devlet politikası haline getirmemiz lazım. Talebin azaltılması noktasında TUBİM olağanüstü gayret sarf etmesine rağmen maalesef şu andaki konumuyla o koordinasyonu sağlama noktasında zaman zaman aksaklıklar olabilmekte. Tabii bizim başka şeyler de tartışmamız lazım. Mesela Fransa'ya ziyaretimizde 3 tür tedavi merkezinin olduğunu görmüştük. Birinci standartta doktorların görev yapmadığı, psikolog, sosyal hizmet uzmanı gibi sağlık çalışanın görev yaptığı bir merkez. İkinci kademede psikiyatri uzmanlarının da ve diğer sağlık çalışanların görev yaptığı medikososyal sağlık merkezi şeklinde çalışan bir merkez. Bir de şu andaki AMATEM vari merkezler. Dolayısıyla şu anda bizim AMATEM'lerin yapısını da belki bu anlamda yeniden tartışıp yeniden gözden geçirmek gerekiyor. Bu konuyla ilgili Sayın Bakanım, özellikle talebin azaltılması noktasındaki koordinasyonla ilgili daha kuvvetli çalışmalar yapıp bizim seviyeyi birazcık daha yükseltmemiz gerekiyor. Saygılarımı sunuyorum.